Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Uzun bir süre oldu ve şimdiden yeni videoyu çekelim. Çekiyorum. Dan the Man'de en son burayı oynamıştık. Galiba tam hatırlamıyorum. Evet. Buraya oynamışız. Şimdi buradayız. Buradan devam edeceğiz. Siz de o sırada like atın arkadaşlar. Hiç like atmıyorsunuz yani. Mesela bir videom 40 kişi izlemiş bir videomu. Ya da 32 kişi, tamam. Ama like'lar çok az. 2-3. Evet, buradayız. Elektrikler çarpmadan geçtik. Güzel. Zaten böyle yerlerde dövüş olduğu çok açık oluyor arkadaşlar. Şöyle şunları da... Ah hayır. Burada bir yer var. Gizli alan olduğu belli. Artık bu oyunu tanımaya başladım iyice. Bana göre şu anda ses çok fazla. Azıcık kıstım. Yükselttim falan. Hayır. Ya elmayı alacaktım. Bizim de bayağı şeylerimiz varmış. Roketler falan. Birazcık daha silah. Şuna bir roket sallayak. Buna da. Hadi. Birazcık yavaş algılıyor bastığımızda şeyi. Tabletten kaynaklı değil ama oyunla ilgili. Üst üste ama şey yapınca. Buraya mı? Ha. Çok iyi. Aa, düştüm. Düştüm ya. Arkadaşlar bu videoma en az 10 like gelsin. Sonraki yeni bölüm gelecek. Neredeyse çok az like atıyorsunuz. Like'lar düştü bu aralar. Acaba şu alta gidebiliyor muyuz? Şurada bir yer var X'li falan ama. Ölüyorduk.
Hayır. Geçerim sanmıştım. Rambo'yum ya. Orada bir geçiş vardı ama. Ha evet. Böyle yapınca bir şey vardı geliştirmede ama. Her neyse. Ben yanlış hatırlamışım galiba arkadaşlar. Hayır mesela ninjalar bizim dibimizde, tamam mı? Sıkıyorum ama oyun şey yapıyor. Gidiyordum az daha. Aa, bir dakika bir dakika. Canım çok az. Bir şey çarparsa elektrik falan. Ha tamam. Gizli alan oldu açıktı zaten. Buradaki gizli alanlar açık baya. Hayır. Tamam geçti, güzel. Arkadaşlar abone olun. Tamam. Şunu. Mesela elektriğin arkasından işlemesi güzel. Ama sanki işlemese daha iyi gibi geliyor bana. Neyse siz like atın, abone olun. Ya düştüm. Nasıl gitti ama oraya? Ya hayır. Olamaz. Neyse şuradaki iksirimiz bitmiş.
En yakın bakkaldan iksir almamız lazım. Şey, bakkal falan oluyor ya, biliyorsunuzdur. Ya şu aparkatı yapacaktım da gösteremedim, bekleyin. Şu aşağıdakinin üstünde denerim. Aa, bunu nasıl yapayım? Galiba geliştirmemişim. Bu parayı nasıl alacağım? Neyse. Var mıdır? Evet var. Aslında tüfek de alabiliriz. Güzel, iyi. Böyle boruları çok seviyorum ya. Çok güzel gözüküyor. Evet, çok açıktı dövüş oldu burada. Evet güzel. Ha gene mi? Üst üste. Bunun üstünde de şimdi bir yer var. Orada da dövüş olur. Mesela bak şu yarasaların şöyle yapmasını hiç sevmiyorum. Fark etmelerini. Ha böyle. Çok ne bileyim bana göre saçma gözüküyor ama. Aa bak tahmin ettiğim gibi. Burada da şey var. Aa bu kaledekiler değil mi? İki tane var bu sefer. Ha. Gel gel. Korktum bir dakika. Bunların kafasına yukarıdan çakmak lazım şöyle. Bak bak. Benim de havam bu. Nasıl ama ya? Gel hadi gel. Düt düt düt.
Bunlar bomba mı? Burası şimdi kalenin altı büyük ihtimalle. Burayı sanırım patlatacağız. Kaleyi patlatacağız galiba. Bakalım. Bir sonraki bölümü oynamayacağım arkadaşlar. Like bekliyorum. Bu videoya 10 like gelsin. Sıradaki bölümü çekeceğim. Sonra bir iki bölüm daha işte ne kadar kaldıysa. Mesela. Yavaş yavaş finale yaklaşıyoruz. Burada bir bölüm daha var. Sonra burada bir bölüm daha var. Ve burası. Sonra zor mod açılacak. Ama biz zor mod oynamayacağız. Yani kolay da oynarım bir iki bölüm göstermek için. Sonra buzlu ovalar. Sizin için buraya kadar geldim. Çekerim buraları. Buzlu ovalardan sonra dehşet bölgesini çekeceğiz. Ama şu B1 bölgesini bir türlü geçemedim. Bölge 1 mi artık ne? Bilmiyorum. Şu B7'ler mesela B6'lar falan. Şurada B4, B3 falan. Onlar şey. Bir tur açayım şöyle kolayından. Burada haklarımız var. İlk kez girdiğim için. Zaman var görüyorsunuz. Ben şimdi ne seçmişim? Ekstra para seçmişim galiba. Ya da fazla güç. Ha evet, güç. Güç. Sonra bizi tekrardan böyle. Bu sefer ne olsun? Silah olsun. Başla. Tüh ya. Tutmadı. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.